Arkadaşlar merhaba, Ömer Asaf Karasu Çiftliği'nden ben Murat. Bugünkü uygulamamız kuzulara Koklavax. Değerli veterinerimiz Ramazan abiyle beraber. Arkadaşlar buna daha önce bir doz Kolemix dokuz geçtik. İkinci dozunu da geçtik. Ee, bilinmeyen, yani bilinen ki bazı arkadaşlar bilinmeyen bir hastalık, tetani hastalığı. Kolemix'in içinde tetani olmadığı için Koklavax'ın içinde tetani var. Buna sebep bir iki kuzu ölümü yaşadık. O yüzden dolayı tekrar yaşanmaması açısından bu aşıyı da tekrarlı geçiyoruz. Kuzularımız kırk beş günlük, elli günlükler şu an. Ortalama kiloları yirmi sekiz ile otuz üç kilo arası.
Yok abi, bunu yaptık üstüne güzel oğlum.
Koyunlar, kuzular ölmesin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Ramazan abim kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın. Beni çekme. Gerek yok.
<laughs> Tamam.